Ramazan ayı 11. gün duası. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, hamd sana mahsustur. Öyle bir hamd ki ilki yükselir ve sonunun nihayeti yoktur. Allah'ım, hamd sana mahsustur. Öyle bir hamd ki gökyüzü tevazu ile sana kanatlarını açar. Yeryüzü ve ondaki varlıklar seni tesbih ederler. Allah'ım, hamd sana mahsustur. Öyle bir hamd ki ebedidir, sonsuzdur, hiçbir zaman kesilmez, tükenmek nedir bilmez, ancak sana layıktır ve ancak sana ulaşır. O hamd ve övgü bende, bana, benim yanımda, benimle birlikte, benden önce, benden sonra, benim karşımda, benim üstümde, benim altımda tecelli etsin ve ölüp tek ve yalnız kaldığım zaman, sonra fani olduğum zaman, her durumda sana hamd ederim. Hamd ederim sana yeniden dirilip kabrimden çıktığım zaman, ey Mevlam! Allah'ım, hamd sana mahsustur, şükür sana mahsustur tüm çeşitleriyle, bütün nimetlerin için, ta ki ey Rabbimiz, hamdim senin beğeni ve rızanı kazansın. Allah'ım, hamd sana mahsustur, senin ebediyetliğinle ebedileşecek bir hamd. Ey aşikar olduğu halde gizli ve ey gizli olduğu halde aşikar olan, ey görünmemesine rağmen gizli olmayan ve ey aşikar olmasına rağmen görünmeyen, ey zatının künhüne hiçbir vasıfla, hiçbir tarif ve medihle varılamayan, ey gözden kayıp olduğu halde hazır bulunan, hazır olduğu halde görünmeyen, arandığında bulunan, göklerden, yerden ve bu ikisinin arasından bir an dahi kaybolmayan, belli bir keyfiyetle algılanmayan ve herhangi bir mekanda veya yönde yer tutmayan Rabbim, sen nurun nurusun, efendilerin efendisisin, her şeyi kuşatmışsın, münezzehtir misli olamayan, duyan ve gören Allah. Allah'ım, bugün de iyilik ve ihsanı bana sevdir. Fısk ve günahtan beni nefret ettir. Gazabını ve cehennem ateşini bana haram kıl. Yardımınla ey medet dileyenlerin imdadı.
Ey Rabbim! Ramazan ayının bitmesi veya bu gecenin sabah olmasıyla henüz üzerimde azaba vesile olacak bir günahın kalması halinde bundan kerim veçhinin yüceliğine sığınırım. Ey mabudum! Ramazan ayının gündüz ve geceleri geçer de üzerimde beni cezalandırmana sebep olacak bir suç ve günah veya benden kısasını alacağın bir yanlışım kalır ve onu bağışlamazsan, bundan ancak kerim veçhine ve yüce celaline sığınırım. Allah'ım, arayışım beni zahmete düşürmüş, çare ve çıkış yolu bulamıyorum, arzular yok olmuş, ümit kesilmiş, tek ümidim sensin, senin ortağın yoktur. Allah'ım, sana bütün taleplerin yolu açıktır, sana olan ümit kaynakları doludur, seni çağıranlar için dua kapıları açıktır ve senden yardım dileyene yardımın hazırdır. Allah'ım, seni çağırana karşı icabete hazır olduğunu, feryat edip yardım dileyecek kimseye imdat etmeyi beklediğini biliyorum. Senin kerem ve cömertliğine yalvarmak ve verdiğin vaadin kesin gerçekleşeceğine inanmak, cimrilerin cimriliğine ve zenginlerin elindekilere muhtaç olmaya en iyi durumdur. Allah'ım, sen yarattıklarından uzak değilsin. Onları senden uzaklaştıran yaptıkları kötü amellerdir. Şunu kesin olarak bildim ki sana yürüyen yolcunun en azı, seni seçecek sağlam iradesidir. İşte benim kalbimde sağlam bir iradeyle seninle münacat ve niyaz ediyor. Allah'ım, arzusuna kavuşturduğun her ümitlinin duasıyla, imdadına yetiştiğin her feryat edenin çağrısıyla, sıkıntılarını giderdiğin her perişan ve kederlinin yalvarışıyla, bağışladığın her hatakar ve günahkarın duasıyla, sıhhat ve selamet vererek nimetini tamamladığın kimsenin çağrışıyla, kabul etmeyi üzerine bir hak bilip değer biçtiğin ve zenginleştirdiğin her fakirin duasıyla, bütün bu dua ve yalvarışlarla ben de sana yalvarıyor ve Hazreti Muhammed ve ehli beytine rahmet ve selam göndermeni, dünya ve ahiret hacetlerimi yerine getirmeni diliyorum. Ey Rabbim! Kırığımı senin lütuf ve şefkatinden başka bir şey onaramaz. Fakirliğimi senin teveccüh ve ihsanından başka bir şey zenginliğe dönüştüremez. Korkumu senin güvencenden başka bir şey gideremez. Horluğumu senin egemenliğinden başka bir şey onura çeviremez. Arzumu senin fazlından başka bir şey bana ulaştıramaz. İhtiyacımı senin ihsanından başka bir şey kapatamaz. Hacetimi senden başka kimse karşılayamaz. Üzüntümü senin rahmetinden başka bir şey gideremez.
Derdime senin şefkatinden başka bir şey çare olamaz. Susuzluğumu sana kavuşmaktan başka bir şey gideremez. Ateşimi senin likandan başka bir şey söndüremez. Sana olan iştiyakımı senin yüzüne bakmaktan başka bir şey gideremez. İstikrarsızlığımı sana yakın olmaktan başka bir şey istikrara dönüştüremez. Yakınmamı senin rahmet esintinden başka bir şey gideremez. Hastalığımı senin dermanından başka bir şey iyileştiremez. Gamımı sana yakınlıktan başka bir şey yok edemez. Kalbimin pasını senin affından başka bir şey cilalandıramaz. Sinelerdeki vesveseleri senin emrinden başka bir şey gideremez. Öyleyse ey arzu edenlerin arzusunun sonu, ey isteyenlerin isteğinin nihayeti, ey taleplerin talebinin sonu, ey rağbet edenlerin rağbetinin zirvesi, ey salihlerin velisi, ey korkanların güvencesi, ey çaresizlerin davetine icabet eden, ey yoksulların sermayesi, ey felakete uğrayanların hazinesi, ey imdat dileyenlerin imdatçısı, ey fakirler ve miskinlerin ihtiyaçlarını gideren, ey kerimlerin en kerimi ve ey merhametlilerin en merhametlisi! Yalnız senin karşında eğilirim, yalnız senden isterim ve yalnız sana yalvarırım. Senden rızanın esintisini bana ulaştırmanı, lütuf ve nimetlerini bana devam ettirmeni istiyorum. Şimdi ben senin kerem kapının önünde durmuş, sağlam ipine sarılmış, güvenilir kulpundan sımsıkı tutmuşum. Ey Rabbim, zelil, dili yorgun, sözünü anlatamayan ve ameli az olan kuluna acı. Hesapsız ihsanla bağışta bulun. Her şeyi kapsamına alan gölgenin altında onu koru. Ey Kerim, ey Cemil, ey merhametlilerin en merhametlisi! Allah'ım, bizi doğru yola hidayet et. Bizi kendi indinde daima rahmet gölgende en iyi yere yerleştir. Muhakkak sen bize yetensin ve sen ne güzel velisin. Onun selam ve salavatı seçilmiş kullarının hepsinin üzerine olsun. Allah'ım, üstün kıldığın ve kereminle yücelttiğin, azametli ve yüce bir derece verdiğin bugün de bize bereket ver. Bugün de kullarına gönderdiğin ve değerli bir makama ulaştırdığın peygamberine rahmet ve selam eyle.
Allah'ım sana şükür ve bize manevi birikim vesilesi olacak daimi bir rahmet et ona. Allah'ım işimizi kolaylaştır ve ecelimiz bitinceye dek hayatımızı saadetle sona erdir. Böylece az amellerimizi kabul et ve kendi rahmetinle bizi en iyi arzularımıza ulaştır. Muhakkak senin her şeye gücün yeter. Allah'ın rahmet ve selamı Hazreti Muhammed ve ashabının üzerine olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kudret ve izzet sahibi Rabbin, insanların her türlü tasavvurunun üstünde bir yüceliğe sahiptir. Onun bütün elçilerine selam olsun ve hamd bütün alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha.